Evet, fark ettiyseniz renk biraz değişti. Yani normal Don't Starve'da ilkbahar neyse Humus sezonu da o. İlkbahar sezonu geliyor diyelim. Sürekli yağmur ve sis olacak. Yani sürekli değil de arada, yani çoğu zaman onlara karşı mücadele edeceğiz. Gel buraya. Gel buraya, yetişemezsin bana. Et düşüyor ya. Yani humus sezonunda sürekli yağmur yağacağı için harabelerde geçirmek çok mantıklı. Hem ıslanmayız hem de bir sürü item bulacağız harabelerin içinde. Onun için de önemli yani. Bak yağmur başladı hemen. Çok kötü oldu. Şapkayı almadık ya. Bu çok kötü oldu, aklımıza gelmedi. Şimdi şöyle yapacağız. Bunları buraya bırakacağız abi. Şu pit eti alıp geleceğiz. Çantayı gösteriyor değil mi? Gösteriyor, tamam. Keşke giderken alsaydık ya. Anca böyle üstümüz çıplakken böyle hızlı şekilde gidebiliyoruz. Yoksa sıkıntı yani. Biz niye sopamızı kullanmıyoruz ya? Gerçi şeyde bıraktık. Çantamızda bıraktık. Şapkamızı aldık. Tabi bu şapka yağmuru engellemiyor. Sadece sisi engelliyor. Yıldırım düştü kafaya ya. Yani şapka birazcık akıl sağlığı veriyor ama tabi ıslaklık artıyor. Yani belli bir dereceye geldiğinde ıslaklık akıl sağlığımız düşmeye başlayacak. Çantamızı alalım da hemen bir harabeye sığınalım. En azından sis geçene kadar. Yani sis ve yağmur geçene kadar diyeyim.
Bir dakika. Şuna bir ye bakayım. Şimdi şurada bir tane harabe var. İki tane de mağara var. Şu üstümüzdekileri bir bırakıp gelelim. Koşma asamızı da takalım. Daha hızlı gideriz. Kafamıza yıldırım düştüğümüzde canımız fulleniyor. O güzel de işte akıl sağlığımız pert oluyor. Heh, sis geçti. Aslında bir tane şemsiye yapsak iyi olurdu da. Onu siz yaparsınız artık. Ben biraz riskli oynuyorum bu oyunu. Yıllardır oynadığım için. Burada biraz kendimizi kurulayalım. Çitini bulamadık ya. Neyse şu şapkanın yüzdesi şöyle 10'lara falan düştüğünde base'e geri döneriz. En azından bir harabeyi hallederiz. Şunu da bırak. Şeyi kesmeye gidecektik ya. Bishop'u kesmeye gidecektik. Neyse. Aslında ilk önce ona gitsek iyi olur. Buzdolabı yapacağız çünkü. Aynen hızlı bir şekilde oraya gidelim. Şeyi keselim. Bishop'u keselim. Neredeydi o? Şurada bir yerdeydi ya. Heh, şurada. Bir dakika. Şu can yenileme şeylerinden biraz alayım da. Paramız var nasıl olsa. Sıkıntıya binmeyelim. Eyvah eyvah. Evimiz yandı. Ama o evi tamir ederiz. Sıkıntı değil. Şeyleri akşam olduğu için meşale taşıyorlar.
Ha, yanarak öldüğü için şey vermedi. Kuyruk falan vermedi. Heh, sonunda yağmur dindi ya. Islaklığımız bir gitsin de. Bu arada şarjımızın bitmesine 3-4 gün falan var galiba. Yani yakındır. Bitmeye yakın zaten etrafımızdaki ışık çemberi azalıyor. O azalmaya başladığında direkt şeye gideceğiz. Şu yıldırım kuşlarının olduğu yere gideceğiz. Yine eskisi gibi çaktıracağız kafamıza. Bu böceklerin yanına yaklaşırsanız larvalarından çıkıyor. Bak şimdi çıkmaya başladılar. Hatta bunları çıkartalım. Hızımız iyi zaten. Şöyle çıkartalım. Şuradaki bishop'a saldırtmayı planlıyorum. <laughs> Hasar almadan. Aa, bir tane totem bulduk. Evet, saldırmaya başladılar zaten. Oy, felaket daldılar ha. Zehirli alana geldik. Öldürdüler mi acaba? Vallahi deli gibi saldırıyorlar şu an. Göremiyorum ama. Oy, bana geliyorlar. Bunların sayısı çok fazla oluyor. Birbirini ittirip size vurabiliyor. Bunun için bir tane böcek ilacı yapılıyordu. Sıkıyordunuz, hep söylüyordu. Ya da şu zehirli alana kaçarsınız, kurtulursunuz. Aynen. Oy, şu çıkana bak. Tamam ya. Çitin olayını çözdük.
Oy, haşamat etmişler ortalığı. Ver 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 aga ver. Oy, bunu da halletmişler. Abi birlikten kuvvet doğarın vücut bulmuş hali bu böcekler ya. Harbiden. Bunlara çok öldüm yani ben oyunun başlarında. Yani ilk başladığım sıralar. Yani karıncalar da bunlara saldırıyor. Oy, çıkın çıkın çıkın. Çık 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 çık. <laughs> Oy. Saniyeler içinde öldürdüler ha. Bu arada karakterim hızlı olduğu için böyle rahat davranıyorum. Normal karaktere yetişiyor bunlar. Ölün bakayım. Hoppa. Oh, light lootlarımız da geldi. Bereket versin. Gelin bakayım. Oh. Ver ver ver. Zırhlarımız çıktı ya. Kaliteli zırh yapacağız. Şuraları da temizleyelim. Çıkın bakayım. Şu çiçeklere de saldırıyorlar. Yani onlara da saldırtırabilirsiniz. Abi hiç uğraşmanıza gerek kalmıyor ya. Gelin bakayım siz de. Hoppa. Canımız bayağı azaldı yalnız. Riske atmasak iyi olur. Şöyle gel bakayım. Aferin. Tamam. Şimdi eve gidelim. Hem zırhımızı yapalım hem de şu marketten birazcık can yenilemek için şeyden alalım. Bal lapası falan alalım. Tamam, o kalsın ya. Sıkıntı değil. Biz alacağımızı fazlasıyla aldık zaten.
Canımız biraz az. Dikkat etmemiz lazım. Şu kaskı takayım da. Yani ölürsek oyun bitiyor. <laughs> Yani Don't Starve Together'daki bir rollback olayı yok bunda. Yani onun için sıkıntı. Aslında şuradan da canımızı fullleyebiliriz ya. Bunlardan. Hiç para harcamadan. Hem karnımızı doyuruyoruz hem canımızı fullüyoruz. Daha ne olsun ya. Oo. Ye bir tane daha. 98. Şimdi şurada da bir yer var ama önce bir base'e gitmek istiyorum. Şu zırhımızı yapalım. Ondan sonra harabelere çökeceğiz abi. Bak yağmur hemen başladı. Koş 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 koş. Bu çitini kime veriyorduk ya? Hatırlayamadım bir türlü. Bu ikinci köydeki şapkalı bir abi var. Böyle şey giyimli. Nasıl denir? Hani G.I. Joe mu neydi ya o? Böyle gizemli bir elbisesi olan bir domuzcuk vardı. Ona vereceğiz galiba. Ha, bu arada şey yapabiliyoruz değil mi? Bir dakika. Lamba yapabiliyoruz değil mi? Onun öğretisi mi lazımdı ya? Dur bakayım. Miner head. Ha, yapabiliyoruz. Okey. Bir dakika, iki tane ip. Tamam. Ya yine bulunsun yani. Şarjımız biter, bir sıkıntı olur. Bir tane yedekte dursun.
Şunları da koyalım. Etraf biraz dağınık ama düzenleyeceğiz ileride burayı. Bunlardan zırhımızı yapalım. Evet, mant maskımızı yaptık. Bu biraz daha iyi zırh diğerine göre. Bunun bir de altlığı vardı. Onu da yapalım olmazsa. Log suit. Ha, bu arada blunderbuss yapabiliyoruz. Gear'ımız olduğu için. <laughs> Yapalım olmazsa ya, aynen. Paramız da var. Bu tüfek. Geriden sıkabiliyoruz. Bosslarda falan kullanabiliriz bunu. Dolabı yapacağımızı söylemiştim. Dolabı da yapalım. Bir dakika. Bir tane altın. Ver bakayım. Şimdi mutfağı ayrı bir yere yapacağım da bunları geçici olarak yapıyorum. Odaları açtığımızda daha düzenli bir kurulum yapacağız buraya. Şimdi bunları koyduk. Şunu vereceğiz. Birazcık can yenileyen şeylerden satın alalım. Şapkamızı takacağız tabii ki. Aa, daha gece değil. Bir dakika. Gece dükkanlar kapalı oluyor. Şöyle yapalım. Baltamız var. Birazcık ağaç keselim. Şu mant zırhını yapalım. Hiç boş durmuyoruz fark ettiğiniz gibi. Sürekli bir koşturmaca, bir şeyler yapmaca. Hamlet dünyası böyle aksiyon dolu. Şimdi şu ağaçları keselim. Sincap ağaçları. Bu arada bu Soggy Seed'i yiyebilirsiniz. Biraz açlık dolduruyor. Aynı zamanda hapşırık sezonunda, yani luş sezonunda hapşırığı kısa bir süreliğine kesiyor bunu pişirip yerseniz. Onun da bilgisini şimdiden vereyim. Yani bu sezondan sonra gelecek sezon.
Bunlar da yiyor. Yani çalmasına izin vermeyin. Şöyle birazcık daha keseyim. Bak nasıl da bekliyor. Önce şunları alayım. Kes bunu da. Oy. Normal Don't Starve'dan daha çok kafayı yıldırım düşüyor burada. Yani savaştayken özellikle dikkat edin. Bir anda kafanıza düşerse yaratıklar ölebilirsiniz yani. Bu arada bir tane de şey yapsak iyi olur. Base'in yakınına Lightning Rod yapsak iyi olur. 4 tane altın, bir tane taş. Bir dakika, şu ıslaklığımız bir gitsin de. Tamamdır. Şunu da koyalım. Karnımızı doyuralım yine. Oh mis. Tamam, şunu yerleştirelim buraya hemen. Şuraya koysak yeterli olur. Hatta taşımız var ya. Şu şeylerden birazcık daha koyalım. 10 saman istiyor. Yani yemek sıkıntısı çekeceğimizi zannetmiyorum da işte hani göstermek amacıyla da yapıyorum bunları. Normalde ben bunları kurmam buraya. Uğraşmam. Şimdi can dolduran yemeği alacağımızı söylemiştim. Yemek değil de bu bal lapasıdır. Bu zımbırtıları bir satın alalım. O nerede satılıyordu? Hemen şu köşede.
Bu arada şunu da verelim. Al bakalım. Şu bir oyunca satılan şeyleri alıp ikinci köydeki NPC'ye verirsek iyi para veriyor bu arada. Bilginiz olsun. Yani ikinci köye giderken onları satın alacağız. Kat, kat ve kat fazlasını alacağız. Ver bakayım. Hepsine kahve koydu. Hadi ver bakayım onları. Bir tane de antivenom alayım. Zehirlenirsek direkt kullanırız. Kaç? İki oyuncumuz mu kaldı? Al bu da bahşiş olsun. <laughs> Bahşiş. Makası getirseydik şuraları kesebilirdik de neyse. Gerek yok ya. Tamam. Şimdi mant zırhımızı yapabiliriz herhalde. Bir dakika. Önce normal zırh yapacağız. Bir dakika, şu şey biraz sıkıntı. Islaklık biraz sıkıntı. Boş boşuna canımızdan yemesin. Şimdi normal kütük zırh yapacağız. İki tane ip. Şimdi de mant suit yapacağız. Oh. Tamam. Zırhlarımız tamam abi. Şuraya da bir iki tane şey yapsak iyi olurdu da. Önce şey yapacağım ya. Yani krokpotu yapsak da şunları pişirsek iyiydi de. Yemek yapsak falan. Harabelere gitmek istiyorum ya. Şimdi yağmurda dışarıda pek bir şey yapamıyoruz. Şunun yarısını koy. Bir tane de hammer yapacağız. Yani oradaki şeyleri kırmak için. Bunları bir bırak. Buna gerek yok. Silahımız var zaten. Silah olarak Blunderbuss. Bunu şu an yapamayız. Bunun mermisi gerekiyor. Onun için de nitre falan kazmamız lazım. Şimdilik gerek yok. Gear'ı da koyalım. Gear'ı. Ölmeyiz herhalde ya. Yani. Birazcık yemek toplayacağız dışarıda.